Rusya-Ukrayna cephesinde hocam neler oluyor?
Savaşın devam etmesi şu an özellikle Amerika ve özellikle NATO'nun çıkarlarına uygun bir hale gelmedi. Amerika'nın Karadeniz'de ne alakası var? Yani bu işler hiçbir zaman bu kadar kolay olmadı, olmayacaktı. İzin de vermeyeceğiz tabii ki.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar bugün çok değerli bir konuğum var. Daha önce de biliyorsunuz sık sık elimizden geldiğince kendisi çok yoğun ama kanalımızda Politalk'ta siz sevgili seyircilerimize konuk almaya çalışıyoruz. Güzel şeyler belirtiyor. Kendisi çok güzel şeyler açıklıyor. Kim? Akademisyen yazar Doğan Akdeniz bizlerle. Hakikaten de dış politika konusunda yaptığı analizler hem yerinde hem de nokta atışı tespitleri var. Geçen de çıkarmıştık. Sizden de yoğun beğeni aldık. Tekrardan sağ olsun bizi kırmadı. Kanalımıza konuk oldu. Sevgili Doğan Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum Koray Hocam. Sizlerle bir daha burada olmak çok güzel. Bu bende de bir alışkanlık haline geldi hakikaten.
Evet.
Ben de çok memnunum.
Çok güzel.
İzleyenlerin yaptığı yorumlar bana çok büyük bir keyif veriyor, motivasyon veriyor bu arada.
Eyvallah. Yani biz de elimizden geldiği kadar hocam kanalımıza düzenli olarak aldığımız iki kişi var. Biri İsmail Ernur Yılmaz Hoca. Onu da yakında videosu geliyor. Yeni videosu. Çok çok önemli. Bir de siz hocam. Çünkü biz gerçekten bu tarz önemli bilgi üretebilen, bilgiyi anlatabilen insanlara ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz de bu konuda sizler de teveccüh gösteriyorsunuz. Bir akademisyen olarak, bir yazar olarak ayrı bir perspektif açıyorsunuz dış politikada. O yüzden de bizim için çok önemli. Şimdi hocam dilerseniz direkt konularımıza geçelim. İzleyenler de merak ediyordur. Rusya-Ukrayna cephesinde hocam neler oluyor? Çünkü çok değişik bir hal almaya başladı. Ne söyleyebiliriz bu konuda?
Fırtına öncesi sessizliğe benzetiyorum şu anki durumu. Değerli izleyenlerimiz de hatırlayacaktır. Aslında geçtiğimiz konularda da beyan etmiştik, belirtmiştik, dile getirmiştik.
Evet.
NATO, Amerika Birleşik Devletleri NATO toplantısından baharda, yani önümüzdeki muhtemelen Nisan ayında Ukrayna'dan Rusya'ya karşı büyük bir taarruz bekleniyor. NATO bunu
Ukrayna'dan derken hocam açalım onu. Diğer devletlerin etkisi değil mi?
diğer devletlerin de katılımıyla tabii ki büyük bir taarruz bekliyor.
Ha. Ha.
Çünkü çok büyük bir askeri destek ve silah desteği var Rusya'ya, Ukrayna'ya, Rusya'ya savaş için. Bu arada çok büyük bir operasyon, çok büyük bir operasyon olacak gibi gözüküyor. Ukrayna üzerinden Rusya'ya. Kaldı ki bu konuda Çin'in bir ateşkes imzalanması yönelik bir hamlesi var. Çin Devlet Başkanı ile Rusya Devlet Başkanı Putin önümüzdeki hafta bir toplantı yapacaklar. Buna ilişkin tabii ki Amerika Birleşik Devletleri de bunu yakinen izliyor ve bir ateşkes yapılmasına karşı çıkıyor.
Evet, çok önemli hocam bu.
Çin'in Rusya'ya olan yakınlığını kendileri açısından yanlı bir tutum, bir zafiyet olarak kabul ediyorlar. Ancak Çin'in bir önceki görüşmemizde de bahsetmiştim, 13 maddelik bir barış planı var. Bunu açıklamıştı.
Evet.
Amerika o barış planına da karşı çıktı biliyorsunuz Koray Hocam, ki bu barış planı iyi ki her ulusun kendi egemenliğini saygı duyulması, korunması, sahip çıkılması ki çok güzel.
Bunu herkes ister hocam. Bunu herkes ister.
Evet, bunu herkes
Bunu neden istemesin ki? Yani bunu istemeyen kaostan beslenen bir devlettir. O da istiyor.
neden istemesin hemen söyleyeyim Koray Hocam. Demek ki savaşın devam etmesi şu an özellikle Amerika ve özellikle NATO'nun çıkarlarına uygun bir hale gelmedi.
Evet.
Barışın olabilmesi için emellerine, değil mi? Kesin ulaşmaları gerekiyor ki bu savaş sona ersin ya da onlar da bu savaşın sona ermesini istesinler ki Çin hakikaten acayip bir diplomasi trafiği yaşıyor.
Kesinlikle hocam. Son zamanlarda değil mi hocam?
Evet.
Çok etkin.
Ve çok olumlu, pozitif ve hep bunu barış üzerinden yapıyor. Bu çok değerli.
İran'la da yaptı herhalde hocam.
Evet.
İran'la Arabistan'la.
İran'la Arabistan arasında da yıllar sonra bir görüşme gerçekleştirdi. Çin Devlet Başkanı Çin Devleti'nde özel bir görüş gerçekleşti.
Pekin'de.
Pozitif anlamda önemli bir adım atıldı ve bundan sonra karşılıklı olarak yıllar önce kapanan büyükelçiliklerin tekrardan hayata geçirilmesine yönelik.
İran'la Suudi Arabistan arasında.
Evet, İran'la Suudi Arabistan arasında böyle bir adım atıldı. Hakikaten bu bölgedeki güç dengesinin birazcık daha farklı bir şekilde olgunlaşmasına sebep olacak. Yani Amerika için negatif anlamda bir durum gelişirken aslında Rusya, Çin, İran oradaki ülkeler için daha güçlü, daha değişen bir senaryo ile karşılaşıyoruz ki pozitif anlamda. Tabii ki Çin, Suudi Arabistan'dan petrolün çoğunu Suudi Arabistan üzerinden yapıyor. Böyle iyi ilişkileri var. Bu ilişkileri de kullanarak aslında baktığımız zaman İran'la Suudi Arabistan'ı bir araya getirmesi, böyle bir diplomasi trafiğini olumlu anlamda kullanması da kaçınılmaz oldu. Yani çok da zor olmadı ki İran'ın da Birleşik Arap Emirlikleri olan yakınlığını da biliyoruz. Yani aslında bölgede çok güzel bir güç birliği oluşuyor. Yani bizim lehimize de sonuçlanabilecek çok güzel bir güç birliği oluşuyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile İran yakınlaşmasından sonra İran artık Doğu Akdeniz bölgesi dahil.
Yani Suudi Arabistan'dan sonra Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşme yaptı değil mi hocam?
Evet. Evet, İran tabii olumlu adımlar var, olumlu mesajlar var.
Doğru.
O bölgede artık güç dengelerinin eskisi gibi olmayacağı, Amerika'dan sonra, Amerikan sonrası, Amerika sonrası Basra Körfezi'nde de çok farklı artık durumlar oluşacağının altı çizildi.
Evet.
Aslında bizim adımıza çok güzel gelişmeler. Aslında bu gelişmeyi besleyecek, tamamlayacak bir gelişme daha var biliyorsunuz Koray Hocam.
Nedir hocam?
11 yıl sonra bizim Mısır'la olan, değil mi?
Evet, evet. Ona da gelecektim.
İleriye yönelik atılmış olan adımlar. Yani neden 11 yıl bunun için bekledik diye soracak olabilir izleyenlerimiz.
Evet.
Ancak zararın neresinden dönersek kar. Tabii ki bu anlamda evet.
İlk defa Dışişleri Bakanı 11 yıl sonra Mısır'a resmi bir ziyarette bulundu. Bu arada hocam çağıran da Mısır yani.
Evet.
Yani Mısır çağırıyor.
Aslında yani diplomasi dilini kullandığımız zaman yani artık burada devletler arasında bir kırgınlık olmaz.
Burada sonuç itibariyle halkların çıkarı söz konusu. Milletlerin, vatanımızın, devletimizin çıkarları söz konusu. Bakın işte Libya ile yaptığımız anlaşma.
Çok doğru hocam, ona gelecektim şimdi.
Değil mi?
Evet.
Ya oradaki karasularına ilişkin oradaki anlaşma, değil mi? Orada bir hat. Tabii gerçi bununla ilgili söyleyeceğimiz çok şeyler var. Bu kurulan hattın ihlali tabii ki yapılacak olan tatbikatlarla çiğnenmesi hedefleniyor. Ancak bu konuda neler olabilir ilerleyen günlerde göreceğiz.
Evet.
Ama neden Mısır'la da böyle bir karasularına ilişkin bir hattımız olmasın? Doğu Akdeniz'deki gücümüzü, beklentilerimizi karşılamaya yönelik çok güçlü adımlar bunlar.
Kesinlikle.
Geç de olsa önemli bir gelişme.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. Orada da size ek yapayım hocam oraya geçmeden. Mısır'la bu ilişkilerin kurulması geç bile kalındı. Yani zararın evet neresinden dönersek kârdır ama dış politikada benim hep savunduğum bir şey var. Bizi izleyenler de bilir. Bölgesel merkezi Türk dış politikasının etkin olması. Yani bölge politikalarıyla, bölge ülkeleriyle özellikle bölge politikalarının dizayn edilmesi çok faydalı. Yani okyanus ötesindeki devletlerle bu iş olmaz. Amerika'sında bilmem nesinde bu iş olmaz. Nitekim Türkiye bu anlamda darısı Suriye'nin başına ben diyorum. Suriye Devlet Başkanı'yla da geç olmadan Sayın Cumhurbaşkanı da söylemişti. Görüşmeler yapacaktı. İnşallah yaparlar. Çünkü bunların yapılması ülke menfaati, devlet menfaati açısından çok çok önem teşkil ediyor. Tam da bu noktada hocam şunu da sormak istiyorum size. Arkada bu Körfez ülkeleri Orta Doğu'daki yeni dengelerin kurulmasında, Amerika'nın hegemonyasının sarsılmasında bir arka planda Çin aklı var. İran'a da özellikle bu konuda sahaya sürüyor diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki İran'ı da oyuna dahil etti.
Evet.
Şimdi İran'ın da oyuna dahil olmasıyla birlikte Rusya, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, bizim Mısır'la olan ilişkilerimiz burada açıkçası Amerika için artık bu bölgenin kolay lokma olmayacağı anlamına geliyor. Ama Amerika boş durmuyor.
Daha saldırgan değil mi?
Karadeniz'i de yani taraflı bir bölge haline getirmek adına kongreyle ilgili böyle bir görüşmeler oluyor şu son aşamalarda.
Heh, oraya gelecektim hocam. Karadeniz'de. Evet.
Yani en son evet çok yeni, yani Karadeniz'de de elini kolunu sallayarak gezebilecek bir konuma getirmeye çalışıyorlar.
Bu yeni değil mi hocam?
Yani Amerika'nın Karadeniz'de ne alakası var? Ne alakası var Koray Hocam?
Evet.
Yani soruyorum.
Ve 2. Dünya Savaşı'nda dahi Karadeniz tarafsız olmuş bir yerde. Onun tarafsızlığını şimdi bozmanın, dikkat edin hocam, Kafkaslara ve diğer taraflara çok büyük etkisi olabilir.
Evet. Geçen Amerikan insansız hava aracının Rus evet uçağıyla çarpışıp düşmesi, yani Amerikan insan savaş aracının, insan hava aracının orada neden gezdiği, ne amaçla bulunduğuyla ilgili de birçok soru işareti getiriyor ki bu insan hava aracı nereden kalkmış olabilir?
Evet, MQ-9. Evet.
Bunların menzili ne kadar? Yani Karadeniz'e nereden gelmiş olabilir?
Ben nereden kalktığını biliyorum hocam. Siz de onu kastediyorsunuz. Dede Ağaç'tan.
Evet.
Dede Ağaç'a zaten çok sayıda MQ-9 Amerikan insansız hava aracı zaten yerleştirilmişti. Dede Ağaç'tan bunun kalkıp gelmesi Yunanistan'ı da yakından ilgilendiriyor. Çünkü Yunanistan'ın da bu anlamda hedefe koyulması söz konusu. Zaten Rusya düşman ülkeler kategorisinde Yunanistan'ı da değerlendiriyor. Bunu da görmemiz lazım. Dede Ağaç'ın da bu şekilde sahneye girmesi önemli. Dediğiniz gibi Türkiye'yi de etkiliyor. Çünkü Karadeniz'deki tarafsızlık özellikle Montreux'le sağlanıyor ki Türkiye'nin burada Deyim yerindeyse etkisiz eleman yerine konulmaya çalışılması, bu da çok can sıkıcı bir durum. Bize karşı da yapılmış bir hamle. Hatta o Rus uçağının pilotlarını o düşürdükleri MQ-9 insan savaşından sonra ödül veriyor Rusya mesela. Onlara ödül verdi hocam düşürdüğü için.
Evet.
Ama tabii bu daha da artacak gibi sanki hocam Karadeniz'deki gerginlik.
Artacak ama yani sonuç itibariyle baktığımız zaman koşullar tek taraflı, Amerika'da NATO'nun istediği gibi ilerlemiyor. Bunu da gördüler.
Evet, kesinlikle.
Yani böyle ilerlemeyeceği de gün gibi aşikar. Çünkü işler tersine dönmeye başladı. Hedefledikleri senaryo işlemiyor. Ya burada farklı bir denge oluşmaya başladı. Farklı bir güç birliği var. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet, deneyecekler. Tabii ki kendilerinin de arkasına aldıkları bir güç var. Ama bakıldığı zaman burası bizim sınırlarımız, bizim toprağımız ve bizim coğrafyamız.
Evet.
Yani bu işler hiçbir zaman bu kadar kolay olmadı, olmayacaktı.
Aynen öyle.
İzin de vermeyeceğiz tabii ki.
Olmayacak inşallah. Sizin bu konudaki hocam devletçi tutumunuzu ben bizzat biliyorum. Çok devletçi bir kişiliğiniz var. O konuda da takdir ediyorum. Hakikaten de dış politikada söylediğiniz mesela hususlar Avrasya ve Asya yönlü değişen dünya düzenine Türkiye'nin de adapte olması Türkiye'ye de büyük faydalar sağlayacaktır değil mi hocam? Bugüne kadar NATO'daydık da ne oldu hocam? Yani.
Ya bugüne kadar NATO'daydık, başımız beladan kurtuldu mu?
Aynen öyle.
Başımız beladan kurtulmadı.
Evet.
NATO ne yaptı? Bize ne gibi bir faydası oldu? İşte görüyorsunuz ilk fırsatta bizim karşımıza çıkıyorlar.
Evet.
Kendimizi savunmak istesek, daha güçlü konuma getirirsek.
Hiçbir faydası yok. NATO'nun Türkiye'ye hiçbir faydası yok hocam. Maalesef yıllardır ben burada anlatmadığım video kalmadı. NATO ile alakalı sayısız videom var Politalk'ta. NATO'nun Türkiye'ye faydası olmadığı gibi sahada Türkiye'nin yaptığı her hamlede bir NATO engelini görüyoruz. Bak bugün de Türkiye'yi tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Finlandiya'yı NATO'ya aldıkları an Rusya ile sınırdaş. Ukrayna nasıl olmuştu bu olaylar? Ukrayna'nın NATO'ya alınması hususundan doğdu bu olaylar. Şimdi Finlandiya konusunda aynı o da sınır var Rusya'ya. Rusya boş mu duracak? İşte tam da bu noktada söylediğiniz gibi bahar ayında büyük bir taarruz, Rusya'ya karşı bir kalkışma meydana gelebilir. Hatta Putin'e de şey yaptılar ya, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Putin'e yakalama kararı falan çıkarttılar, böyle yargılamaya çalışıyorlar. Çok komik gerçekten, yani artık her şeyi buna dahil ettiler. Yanlı hareket ediyorlar. Bunu da görmemiz lazım. Hocam tam da bu noktada biz Kafkaslar, Karadeniz'den bahsederken siz de yakından takip ettiğinizi umuyorum. İsrail'de de ilginç şeyler oluyor. İsrail'de neler oluyor hocam?
İsrail'de en son yargı reformuna ilişkin bir hamle yapıldı. Netanyahu hükümeti. Bu tabii ki çok büyük bir ayrılıkçı fikirleri doğurdu beraberinde. Mecliste çok kabul görmedi. Ve buna ilişkin Cumhurbaşkanı ve Savunma Bakanı da bir iç isyan çıkmasından endişe ediyoruz.
Eski Savunma Bakanı, evet, Benny Gantz.
Evet, eski Savunma Bakanı. Ve şu an toplu gösteriler var. Acaba bu iç isyana yol açabilir mi? Ama İsrail için şu günler çok kritik.
Şu an gösteriler devam ediyor değil mi hocam?
Evet, şu an gösteriler devam ediyor ve Yani günden güne de artan bir tepki var.
Siz de yakından takip ediyorsunuz biliyorum.
Çünkü yargı reformuna ilişkin çok büyük ayrılıkçı fikirler söz konusu.
Ya bu Netanyahu hükümeti inanılmaz derecede çok radikal bir karar. Yani bu karar hocam diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı karşı çıkıyor, mevcut Cumhurbaşkanı Isaac Herzog. Eski Savunma Bakanı sürekli dile getiriyor karşı. Yani bunu yapmasının amacı da bence iyi görmemiz lazım değil mi hocam? İsrail'de bir çıkmaza gidiyor sanki.
Evet, yani kendi telaşına düşecek belki. Bu anlamda bir fırsat doğabilir.
Türkiye'de bir fırsat doğabilir.
Biz elimizi güçlendirmeliyiz. Daha da güçlendirmeliyiz. Mısır'da olan hamle, bu ilişkilerin düzelmesi de bu anlamda bir başlangıç olacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Hocam değerlendirmeler için teşekkür ederiz. Kısa bir dış politika analizi oldu bu. Çok çok önemli. Özellikle Rusya konusunda, Ukrayna konusunda hocamın çok güzel fikirleri var. Karadeniz'in özellikle dikkat çekiyor. Bakın Karadeniz'de çok büyük bir oyun oynanmaya çalışılıyor. Önümüzdeki dönemde daha iyi göreceğiz diyor herhalde hocam. Onun yanı sıra Mısır'la yapılan bu ikili ilişkiler, 11 yıl sonra gelen Dışişleri Bakanı'nın ziyareti çok çok önem teşkil ediyor. Belki Sisi'yle de Sayın Cumhurbaşkanı bir araya gelebilir. Sonuçta devletler arası küslükten ziyade devletler arası çıkarlar ön planda dediniz.
Darısı bölgedeki diğer ülkelerle olan iyi ilişkilerle sonuçlanmasına diyelim.
Evet. İnşallah hocam. İsrail'le özellikle yaptığınız son vurgu çok önemli. İsrail'de de ilginç şeyler oluyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, bu videomuzun ilk bölümüydü. İlk bölümünü tamamlıyoruz sevgili Doğan Akdeniz hocamla yaptığımız. İkinci bölümde Doğan Akdeniz hocamız çok çok önemli bir tatbikattan bahsedecek bize. Ben bu videoyu çekerken kendim de baktım, ana akım medyada yer almayan bilgiler vardı. Çok önemli. İkinci bölümde o tatbikattan bahsedeceğiz. Bu videoyu lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.